on sayısı doğrudan güneşe uçtu. Roketin on sayısına ulaşmasına yardım et. Labirent boyunca rokete yol göster.
Hazır.
Yaşasın! on sayısı başarıyla dünyaya döndü.
Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. İşte böyle.
Baloncuklara dokun.
Güzel.
on sayısını yerine koy.
Harika.
Sincap on bir sayısının ağaçtan aşağıya inmesine yardım et. İpi fırlat. Tam isabet. on bir sayısını yıka.
Önce sabunu köpürt. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. Havalı.
on bir sayısını düzelt.
İşte böyle.
on bir sayısını yerine koy.
Teşekkürler.
on iki sayısı bir kuş tarafından yakalandı ve yavrularının oynaması için yuvaya doğru götürüldü. Aç yavru kuşları biraz tohumla besleyin. Şimdi de on iki sayısının aşağı inebilmesi için merdiveni
Merdiveni parçalar üzerinden topla.
İyi.
on iki sayısını yıka.
Sabunu sayının üstüne sür. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. Aferin.
on iki sayısını düzelt.
İşte böyle.
on iki sayısını yerine koy. Artık güvendeyim. on üç sayısı kendini nehirdeki diğer bankta buldu. Taşlardan bir yol yapalım ki on üç sayısı sırt çantasına doğru koşsun. Yol yapmak için taşları sürükle.
Harika gidiyorsun.
on üç sayısını yıka.
Önce sabunu köpürt. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. İşte böyle.
on üç sayısını düzelt.
Güzel.
on üç sayısını yerine koy.
Yardımın için teşekkürler.
on dört sayısı çayırlarda koştu, yoruldu ve uyuyakaldı. on dört sayısı şimdi nerede? on dört sayısı saklambaç oynuyor. Hadi bulalım onu. on dört sayısı şimdi nerede?
Böyle devam et.
on dört sayısını yıka.
Önce sabunu köpürt.
Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. Hazır.
on dört sayısını düzelt.
Harika gidiyorsun.
on dört sayısını yerine koy. Artık güvendeyim. on beş sayısı suya atladı ve balıklarla yüzüyor. Aşağı indirmek için oltaya dokun ve sayıyı yakala ya da balığı. <laughs> Yukarı çekmek için sayıya dokun.
Güzel.
on beş sayısını yıka.
Önce sabunu köpürt. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. Böyle devam et.
on beş sayısını düzelt.
Bitti.
on beş sayısını yerine koy.
Yardımın için teşekkürler.
on altı sayısı kamp yapmaya karar verdi ama dallara takıldı. on altı sayısının kendisini kurtarmasına yardımcı ol. Bir dala dokun. on altı sayısı çok yoruldu. Ona lezzetli bir şeyler verelim.
İyi.
on altı sayısını yıka.
Sabunu sayının üstüne sür. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. Havalı.
on altı sayısını düzelt.
İyi.
on altı sayısını yerine koy.
Harika.